Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Samsung A11'e ekran kilidi nasıl ekleyebileceğinizi sizlere göstereceğiz. Ayarlara giriyoruz. Ayarlara girdikten sonra burada kilit ekranı var arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Ardından ekran kilidi türünü seçiyoruz. Burada desen mi olsun, pin mi, şifre mi yoksa kaydırarak mı olsun diye bir seçenekler var. Burada biz mesela desen olsun diyorum. En basitinden şunu giriyorum. Bir L'ye girelim. Tekrar diyorum. Neye giriyoruz? Tekrar onaylıyoruz. Ve olay bu kadar basit arkadaşlar. İçeriği isterseniz bildirimleri de gizleyebiliyorsunuz ekran kilidinde. Bilginiz olsun arkadaşlar. Gelen bildirimleri de gizleyebiliyorsunuz içeriklerini. Şunu gerek yok ona. Şöyle çıkıyoruz. Kapatıyorum. Tekrar açalım. Evet. Gördüğünüz gibi ekran kilidi çıktı. Ve açtık. Yine kaldırmak için de aynı işlemi yapıyorsunuz. Burada kilit ekranına geliyorsunuz. Buradan ekran kilidi türünü ve burada kaydır ya da hiçbiri seçiyorsunuz. Olay bitiyor arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Anlatacaklarımız bu kadar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.